Uuu, çok eğlenceli. Ha, babam nereye gitti? Bir bakayım. Bir tatil odasına bakayım. Belki yorulmuş, oraya gitmiştir. Aa anne, senin burada ne işin var?
Benim babamın çok işi çıktı. Benim gitmem gerekiyor.
Onun gitmesi mi gerekiyordu?
Evet.
Ha doğru, iş görüşmesi. Neyse hadi gel anne. Sen de mayonu giyin. Mayolar giyindikten sonra. Hadi gel anne gidelim.
Whee!
Havuz şurada anne. Bak bura. Hadi gidelim. Birkaç dakika sonra. Dikkatinize, dikkatinize. Havuz saati bitmiştir. Anne havuz saati bitti. Hadi karşılayalım. Ben alayım. Üst kata çıkalım mı? Değiştirelim.
Tamam.
Hadi. Biz üstlüklerimizi değiştirdik.
Tamam.
Sen değiştirdin mi anne?
Ben değiştirdim.
Heh. Hadi. Şimdi hatırladım. Şimdi öğle yemeği vakti. Evet, öğle yemeği başladı. Öğle yemeği vakti. Öğle yemeği vakti. Güzel tahmin.
Yemek saati geldi.
Evet anne, biliyoruz. Güzel tahmin yaptım. Yenildikten sonra anne şurada işte yemekler. Anne ben bu tatlıyı alacağım.
Ben de şunu alacağım.
Tamam anne. Sen kapalı çorba. Ben de şu çorbayı alayım. Al anne. Bunu getireyim. Hadi. Aşağı götürmenize gerek yok. Bu arada diğer çalışan hastaydı gitti, haberiniz olsun. Siz yerinize geçin. Peki. Hadi bak hani şura boş.
Boş.
Hı. Ya yemek nerede? Ay kadın almış. Hanımefendi biz getiririz. Sen de bunu al ufaklık. Hadi afiyet olsun. Sağ olun. Hadi yiyelim. Yemekler bittikten sonra.
Ben de
Efendik.
yemeğimizi bitirdik.
Tamam. Zaten yemek saati bitti. Değil mi şef? Evet. Haydi. Ben yemekleri götüreyim. Aa anne baksana hava karardı. Hadi uyuyalım. Anne bu arada yatak şurada, haberin olsun. Hadi biz karşımda uyuyalım.
Sen hayır, bizimle uyuyabilirsiniz siz.
Yok biz burada uyuyacağız. Hadi iyi geceler kardeşim. İyi geceler anne.
Bak kızım saat 11'e uyuyacak.
Miraç. Neyse iyi geceler anne. Of annem uyumuş, hadi uyuyalım biz. Cik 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 cik. Hadi hadi.